Merhaba arkadaşlar. VATANGAME sponsorluğunda 1675 RP çekilişimiz var. Katılmak için tek yapmanız gereken kanala abone olup bu videoya yorum ve beğeni yapmak. Bir önceki çekilişin kazananları ekranda. Şimdiden iyi seyirler, iyi şanslar.
Still getting used to this whole angel thing.
Let's go. Pyke Doran Blade'de başlamadığı için aslında bu koridoru 2v2 kazanabiliriz sanırım. Tek sıkıntı küçük, yani review 3 saat sürmedi de hani
This hung along it.
<sighs> it's fine, it's fine. Karşı jungle Nidalee. Galiba gank yiyoruz gibi bir
Hell rolls
hal var ama.
that.
Hop. E'sini de yemedik.
Shieldy.
Sanırım gank yiyoruz ya. Ama canım benim.
I'll raise more hell than hell ever dreamed of.
Ya bu kadar belli ediyorlar. Aha ama öldü.
An ally has been slain.
And win.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Oh my god man.
An enemy has
Let's go. Let's go.
Feel free to blame everyone.
Güzel bir başlangıç oldu oyunumuz için.
My horse shoots things. Good horse. That's right, I saved you.
Şimdi support item'ı alacağım. Okay. Buraya bir tur bakabiliriz galiba. Viego geri gidiyor.
The frontier's unpredictable. So am I.
Okey. Bir şey yapma yok. Burayı freezeleyelim. Freezeleyeceğiz burayı. Selamlar, selamlar, selamlar. Ama ne yaptın sen? Ana. Oğlum. Bu ne?
Bang.
Hope it's not dented.
What the fuck? Niye koşup öldün lan öyle? Ya. Hayat.
An ally has been slain.
Used to hunt monsters.
Neyse.
Now, I still hunt monsters.
It's fine, it's fine, it's fine. Şimdi gitti red verdi ya bir de, yani inanılmaz gerçekten.
The West's redemption is in my very capable hands.
Orada iğrenç gözüküyor. Şimdi iyi gözükmeye başladı. Hayır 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 hayır.
The West has changed. Let's see how much fight it's got in it.
Şuna. Burayı dive ile atarız şu anda ya. Galiba Nidalee de burada. Tuttu.
Ain't good, ain't equal. Big gun though.
Bir tık daha hızlı girse Poppy. No.
Shoot first, shoot later. Shoot before here.
An ally has been slain.
Viego win trade diyenler bir yazsın.
Ally has been slain.
Viego win trade diyenler bir.
I say when this is over, and no one
Duracağım galiba burada ya.
Sentinel!
Değil mi? Şu wave'i alalım.
Mankind's absolution is earned by the barrel of my gun.
Ne oldu chatte? Sakin bir düz durun ya.
Heaven's crucible.
Tamam, burayı freeze'de Poppy.
Y'all can fight amongst yourselves.
Ben bir base atayım. Botu bitireyim. Ninja tabi alsak troll mü sizce? Farkımız tarzımız arkadaşlar. Nidalee topta.
An enemy has been slain.
What my resurrection lacked in fanfare, it made up for gun.
An ally has been slain.
Poppy çıldırdı. Patron.
Ally has
Patron. Ne yaptın patron?
enemy double kill.
Oo.
And hell rolled forth.
Poppy'nin TP'si var.
See about that.
Dive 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 dive. Shutdown'ını ben alırsam.
I can grant folks absolution. The rest is up to them.
Bakayım. Çıkıyorlar.
I was reckless and in love. I would not recommend it.
Kalista'nın flash'ı yok. Burada ward var. Yalnız kuleyi iyi aldık ha.
Still getting used to this whole angel thing.
Oo. Poppy de mi burada şey, Nidalee de mi burada acaba? Koydum W. İğrenç oldu ama iyi gibi. Nice. Oyunu kazandığımız yer.
A little taste of heaven.
Bence bu oyunu kazanırız gibi ya. Adamların late game'i çok kötü gözüküyor. Şu wave'i de al bakalım.
So am I.
Okay, ilk item ne alalım?
What this is like when I'm done with it. But
Çok rezil bir oyuncu.
you ain't going nowhere.
Ahri onu da mı kesem? Oğlum ne yapıyorsunuz la siz? Bot musunuz acaba?
In my
Çalma kill'i bari, çalma. Kalista'ya bütün skill'leri kaçıran Ahri kill alıyor bir de.
heaven's gone. For now. Hold that thought.
Okey, şuraya bir ward atalım. Yo mu bitti? Base atabiliriz. Ya da şunda biraz jungle dönüp soul kasalım.
Shoots things.
Ruh sayımız bayağı iyi. 60 ruha yakınız. Gel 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 gel.
Kick up those boots.
Lütfen kaçırma o W. Takım.
An ally has been slain.
First, shoot later, shoot before it.
Takım dünyadan haberi yok vallahi, öyle takılıyorlar. Hadi Ahri bir şey yaparsın belki bugün. Evet Ahri, evet. Şunu alayım ben. W'da tuttuk. Şuna bir heal.
Ally has been slain.
Şöyle de bir şöyle.
The West is changed.
Ahri'nin ulti gelince oynayabilir burayı.
It's got in it.
Ne zaman? 9 saniye.
Yani botlarla oynasak aynı şey değil mi? Botlarla oynayayım ben. Yapay zeka oyununa gireyim.
Why, yes, I am an extremely good shot.
Bence çok büyük bir fark olmaz. Okay. Ahri bir şeyler yapıyor. Şimdi Ahri'nin gameplay izleyeceğiz. Buyurun.
Shut down.
Nereye kaçıyorsun lan?
Ally has been slain.
Dangalak.
Double kill.
Whole lot of hell out here.
Dangalak Ahri.
Turret has been destroyed.
Okay, mid'i pushlayalım. Ya bu oyunu taşımamız gerekiyor. Taşıyabilir miyiz? Belki. Bakalım. Şu mid kuleyi alalım. Yo mu? Opportunity. Sonrasına bakacağız.
Your team has destroyed a turret.
In hell. Less than that, I reckon.
Senna OP. Yani support'ta çok daha güçlü bence. Yani bu şekilde bruiser bir şampiyonla.
Your team
Ama AD carry de oynanabiliyor. O yüzden
Solution is earned by the barrel.
güzel yani.
Gift is along.
Ben bir dur bakalım şurada. Şurada bir tur bakalım ya. Gel gel.
Stick around.
Bir şey girdi.
What my resurrection lacked in fanfare, gun horse.
Herald'ı alabiliriz belki. Burası tehlikeli şu anda. Burası tehlikeli. Buraya oynarız ya. Go. Oynayamaz mıyız?
Ain't good, ain't evil. Big gun though. Hold up now. Would have stayed there weren't.
Okey. Şuna bakabiliriz. Korkmamıza hiç gerek yok şu anda. Korkmamıza hiç gerek yok. Ahri botta ama yok. Ahri bottaysa fight yapmayalım.
I could grant folks absolution.
Okey. Base mi atıyoruz? Gördüğümüzde girmeliyiz şu anda. Şöyle Poppy'ye E vereyim. Girelim hatta ya. Go. Go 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 go. Buna bak.
An enemy has been slain.
The West Redemption is in my very
Oh, ölüyorduk az kaldı.
Rampage.
O ne lan? Ha.
An enemy has been slain.
Nice. Çok iyi. Bu kadar abi. Tristana yaşıyor.
Still getting used to this whole
Şöyle canımızı dolduralım.
Your team has destroyed a turret.
Ne oluyor ya?
Down. Your team has destroyed an inhibitor. Your turret has been destroyed.
Kötü TP. Burada bir Pyke var. Nash ve Dragon çıkıyor aynı anda. Base atalım. Üçüncü item Rapid. Aha.
Rampage.
Bizim senin de boru atıyor ama yani. Normal değil bu. Boru seninle. Oyunu mu bitirdik bir anda? 104 ruh dakika 20. Gayet iyi. Perfecto. TP geliyor.
Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Bir dodge'lamaya falan mı? Ama yani harbiden bunu yaptınız mı ya? Neyse.
An enemy has been slain.
Orada Pyke'ın flash hook atacağı çok belli ama çıkın oradan. Çıkın oradan. Çıkın oradan. Çık çık çık. Çık artık.
I'll raise more hell than hell ever dreamed of.
<sighs> Şu raidleri alalım. Rumble bir şey yapıyor yine. Şunu al.
Whole lot of hell out here.
Yat oğlum aşağı. Şuna da bak. Allah, o Viego'nun gameplay ne lan öyle?
Double kill.
Oo.
An enemy has been slain.
Çarpılmış gameplay. Noki gel buraya. GG. Çok clean olmadı mı bu oyun ya? Ama clean oynamak isteyince oynuyoruz işte. Bir şey geliyor. Hop dodge'layalım şöyle. Pyke da geliyor. Hop şunu da dodge'layalım. Hop şöyle şöyle bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk. Bunu da böyle yaptık. Mızrak attı. Dodge'ladık. Girdik. Q'la canımızı arttırdık. Hop gideceği yere bir W. Hop.
A summoner has disconnected.
Evet. GG.
A summoner has disconnected.
Puanımız hala az ama. Yani 20K. Clean oynayınca halledebiliyoruz. Bunu görmüş oldum.